Evet arkadaşlar, biz bugün barfiks çubuğu aldık ve ben bugün buna asılacağım. Ama ilk önce şunu söylemek istiyorum. Şu kapının şeyi biraz açıldı bunu taktığımızda.
Evet, iyice sağlam olsun diye iyice sıktık.
Şimdi ben buna asılayım. Kaç saniye durabileceğim acaba? Bu arada sandalyeyle çıkıyorum çünkü benim boyum yetişmiyor buraya. Kaç saniye durabileceğim acaba?
Say içinden.
Sayamam.
Tamam, ben sayarım. Veli düşüyorsun. Veli.
Kaç saniye durabildim?
Hiç saymadım. Hadi bir daha.
<laughs> Aha, ama çok zor. Bu sefer sayayım bari.
Ben sayacağım bu sefer içimde.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13.
7, 8, 9, 10, 13 saniye.
Çok zordu ama. Oradan kolay gözüküyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda bir şey yaparız işte. Görüşürüz. <laughs>